Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Tamer.
Ben Fırat.
Arkadaşlar bugün hep birlikte korkutmalı saklambaç oynayacağız. Zaten daha önce saklambaç oynamıştık. Bugünkü biraz daha farklı olacak. Zaten siz de birazdan göreceksiniz. Hepimiz bence bayağı korkacağız. Bugünkü videomuzu L G G beş sponsoruna çekiyoruz. Çok teşekkür ederiz kendilerine.
Evet.
Hemen bahsedelim L G G beşten. L G G beş modüler özellikle öne çıkan bir ürün. Hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi pili çok rahat bir şekilde, batarya çok rahat bir şekilde çıkıyor ve bu müthiş bir özellik. E, bataryanız bitti.
Aynen öyle.
Hemen değiştirebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Bunun dışında fotoğraf ve video kalitesi gerçekten çok iyi. Zaten bugün e, o dikimhaneyi biz zaten o ilk ikinci saklama çektiğimiz yere gideceğiz. E, oradaki performansı zaten göreceksiniz. Bir de L G G beşin bir yakın arkadaşı var. Onu da hemen tanıtalım size. E, üç yüz altmış derece kamera.
Kamera.
E, zaten YouTube üç yüz altmış derece e, videoyu destekliyor. Bunu müthiş videolar çekebiliyorsunuz.
Çek çek koy abi.
Vallahi müthiş. E, istiyorsanız o zaman yavaştan e, bizim e, çekime doğru gidelim.
Çekime doğru gidelim.
Dikimhane o zaten Haydarpaşa Garı'nın oradaydı.
Evet.
Başlayalım yavaştan.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu korkunç mekana geldik. Zaten burayı saklambaç ikiden hatırlıyorsunuzdur. Ersan abi bizden önce içeri girdi ve kırmızı kutuların içerisinde altınlar yerleştirdi. Bizim bugünkü amacımız da her birimiz üçer tane altın bulmaya çalışacağız.
Evet.
Ve üç tane altını kim daha erken bulup şu kapıya gelirse girişe o kazanacak. E, yalnız bugünkü sıkıntı şu, altını bulurken bizi korkutacak arkadaşlar var içeride. Zaten saklambaç gergindi. Daha da gergin olacak.
Abi de üstüne bu. Yani var ya bittik ya. Bittik, neler bekliyor bilmiyorum yani bizi.
Ne diyorsun Tamer?
Ben de korkuyorum, bir şey diyemiyorum ya.
Evet.
<laughs> Çabuk.
Ee, bugün her birimiz farklı odalardan başlayacağız.
Evet.
Ee, ve bakalım kim daha erken bitirecek. Arkadaşlar biz bugünkü çekimi her birimiz ellerimizi L G G beşlerle çekeceğiz. Keza e, ışık içinde L G G beşin flash'ını kullanacağız. Ee, heyecanlıyız. Heyecanlıyım. Başlayalım mı?
Abi bir an önce başlayalım. Ya ne olacaksa olsun artık ya.
Aynen öyle.
Hadi o zaman.
Ya gerildim, çok gerildim. Hadi.
O zaman başlayalım.
Hadi.
Bakalım kim birinci olacak.
Hadi. Arkadaşlar şu an hepimiz buranın farklı noktalarındayız. Kimse kimseyi görmüyor. Ama herkes kendi odasına geldi ve artık biz başlayabiliriz.
Evet. Herkes dağıldı bölgesine. Zannediyorum başlıyoruz. <laughs> Etraf çok etraf çok çok karanlık. Şöyle bir göstereyim. Şöyle şuralardan başlayalım.
Haydi bakalım. <clears throat> Aha. Ek kutu burada olabilir mi acaba? Burada olabilir mi acaba?
Kırmızı kutuları bulmam lazım. Buralar zaten demirli. <laughs> Zannediyorum. Buralara girememişlerdir.
Arkadaş. Hem korkunç hem de her yerde her şey var ya.
Bir çıtırtılar geliyor ama. Abi lütfen kapının arkasından bir şey çıkmasın ya. Lütfen, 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 lütfen. Abi.
Şuraya bir bakalım. Ho, yıkılmış. Oha. <laughs> Ben kendi kendime daha kutuları bulmadan ölmezsem <laughs> bir şey olmazsa.
Lan. Yok abi. Burada bir şey çıkmaz. Bu ne lan?
Var ya, ömrümden ömür gitti, yemin ediyorum ömrümden ömür gitti. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Hah, kırmızı kutu burada. Evet. Ne yapıyorsun abi sen ya? Evet, arkadaşlar bir arkadaş gördük. Öf, altını alıp gidiyorum. Evet, devam ediyorum. Var ya, yüreğim hopladı, resmen hopladı.
Abo. Gir o zaman oraya gir. Hadi bakalım.
<laughs> Çıtırtı çıtırtı mı geldi? Aa, yıkılmış lan her yer. Oğlum buralara bir şey koymazsınız herhalde. Yok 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 yok.
Evet, burası gerçekten aşırı korkunç. Eski tuvaletler var. Bir daha korkmak istemiyorum. Şu an umarım bir şey çıkmaz buradan. Lütfen bir şey çıkmasın. Bir şey çıkmasın. Devam ediyorum.
Aa, bura ne? Banyo gibi falan bir şey var ya. Of. Taraflara. Bir dakika ya. Girmesem mi lan?
Evet, burada bir şey yok sanırım. Ya bu kutuları Ersan abi yerleştirdi. Bayağı da iyi yerleştirmiş olacak ki.
Ah! Oğlum kendimden korkuyorum daha kimsenin gelmesine gerek yok. <laughs>
Oğlum çok tırstım ya. Çok tırstım ya. Ne var burada? Aha. Kutu burada. Of, buldum. Buldum buldum. Lan! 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 Oğlum git lan! Git lan! Of! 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 Lan git! Lan!
Uuu, sen nesin oğlum?
Hah, kırmızı. Kırmızı kutu musun sen? Vallahi kutu. İlk altınımı buldum galiba. Evet. Nesin lan sen? Nesin sen? Oğlum bu ne çak ya? Dur altınımı. Altınımı ver bari. Altınımı alayım da şuradan. Kutu sende kalsın. <laughs> Dur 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 düşmeden çıkayım şuradan.
Evet, devam ediyorum. Ah, orada bir kutu var. Demek ki bir şey olabilir mi orada? Kutu var. Kutuya doğru gidiyorum. Kutuya doğru. Ah! Abi her kutuda bir bekçi var ya. Her kutuda bekçi var. Altını alıp burayı terk ediyorum.
Bir tane daha kaldı. Lan. Tırsıyorum artık köşelerden. İyi. Bura ne lan? Tamam. Burada bir şey var mı? Aa, ikinciyi de buldum. Süper lan, süper. Lan! Lan git! Lan git! Git lan! Lan! Atla oğlum! Ha, atla lan! Atla olur.
Her türlü canlı var yalnız ha. Vallahi. <laughs> Şu anda neredeyim? Neden buradayım? Ve kaç dakika geçti onun bile farkında değilim.
Şimdi şuradan gidip üçüncüyü bulalım. Bulalım da her yerden bir şey çıkıyor abi. At çıktı ya. At at.
Yeni bir oda. Bu sefer sağa sola her yeri kontrol ederim vallahi. <laughs> Kutu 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 varsa adam da var. Oğlum tabii az önce korktum ya, kimse yok. <laughs> Oh be, ikinci altınımı rahat bir şekilde alıyorum. <laughs> Olay budur. Evet, ikide iki. Süper. <laughs> Oh be. Ulan sen yoktun az önce orada. Oğlum niye giriyorsun? Ha!
Abi son kutu ya. Son kutu lan. Nere lan? Burada. Şuradan. Aha. Üçüncü kutuyu da buldum. Tamamdır lan. Lan! Lan git! Git! Git lan! Git! O neydi lan? O neydi? Oh!
Evet, buralar biraz sıkıntılı.
Gençler hakkınızı helal edin.
Oğlum buraya gireceğim. <laughs> Örümcek adam olup çıkacağım. Şunlara bak. Oo. Oğlum içeride kimse varsa lütfen çıksın. Erken çık. Bağırma bari, korkutma lütfen ya. Ah, ah kutu, kutu. Bu ne lan? Sakın arkamdan gelmeyin. Oh, üçüncü altınım. <laughs> Yok böyle bir şey. Aman çabuk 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 çabuk, üç oldu.
Ah, evet, orada bir şey var. Orada bir şey varsa kesin arkasında bir şey vardır. Tamam, bir şey çıkmadı bu sefer arkasından. Çıkmadı. Evet. Evet, altını alayım. Ha, ne yapıyorsun lan? Ulan hiç beklemediğim yerden çıktı herif ha. Hiç beklemediğim yerden çıktı herif ha.
Diğerleri buldum acaba ya? Çabuk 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 çabuk. Umuyorum kimse bulamamıştır. <laughs> Süper. Buradan mı? Buradan buradan buradan.
Lan. Of. Kimse yok. Kimse yok. İlk geldim. İlk geldim ama çok korkuyorum.
Hadi be abicim. İnşallah birinci olurum ya. Ah be! Oğlum <laughs> birinciyim diye sevindim bir de ya.
Aa kardeşim, kardeşim hoş geldin.
<laughs> Adam birinci olmuş ya.
Bir şey diyeyim, birincilik önemli değil. Birinin geldiğine sevindim.
<laughs> Korkuyordun değil mi?
<laughs> Çok korktum oğlum, çok korktum.
Oh be, ben de şuraya geldim var ya, çok iyi geldi.
Çok korktum kardeşim, çok.
<laughs> Vay, birincisin. Melih nerede acaba? <laughs>
Ha, geldim benim geldi.
Oğlum nerede kaldın
Abi
<laughs> Neredesin
ya?
ne zaman geldiniz be?
oğlum? Oo, kardeşim
Aa,
Vallahi mi diyorsunuz ya?
tabii. İlk geldim oğlum ben.
vallahi ya.
Yapma ya.
Buraya gelmek çok rahatlatıyor yalnız ha.
Evet
Tabii kardeşim.
Oh be.
arkadaşlar, ben sonuncu oldum. Ee, gerçekten yani yapacak bir şey yok yani. Tebrik ederim sizi, ne yapalım?
Aynen. Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Güzeldi.
Gerçekten tebrik ediyorum size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fırat Tamer'den de benden de daha önce geldi buraya.
Çünkü kardeşim sizden daha çok korktum herhalde. Ondan topuma vura vura.
Vallahi emin değilim. Emin değilim.
<laughs> Vay bilmiyorum abi, çok korktum ya.
Kimin daha çok korktu emin değilim yani.
Ben de korku oyununda gibiydim vallahi.
Abi, e, gerçekten hepinizi tebrik ediyorum.
<laughs>
Eyvallah.
E, Fırat, seni daha çok tebrik ediyoruz.
Sağ ol kardeşim, ben de.
E, bu arada arkadaşlar L G G beşe sponsor olduğu için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Artık bundan sonra saklambaçlarda, korkunçlu saklambaçlarda e, görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.